Ibiza'ya gidiyorum.
Peki.
Ibiza'da klip çekeceğiz.
Klip kıyafeti.
Evet.
Peki, gel.
Kendi tasarımım.
Sen yaptın.
<laughs> Terziyle beraber yaptık ama <laughs> burada da makasla falan bir şeyler yaptık hepsini. Biz düşündük.
Peki, öyle de değerlendirsinler. Gülşah.
Eteğini beğendim. Botları sen de çok beğendim.
Teşekkür ederim.
İçine çorap giymemen daha güzel olmuş. Bluzu da beğendim. Aslında fazla gibi ama bu zincirinde siyah olduğu için kötü durmamış. Işıltı da bir tek elinde var.
Boğazlı gibi yapmaya çalıştım.
Yani ben fazla ama kötü bulmadım. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Sinem.
Yani çok fazla fazla olmuş yani eldiven hani klip konseptine uygun ama çok fazla fazla. Yani klip demesen gerçekten bence hiçbir yere böyle gidemezdin.
Konsepte göre giyiniyoruz diye düşünüyorum.
Bence hiçbir yere böyle gidemezdin yani çok fazla açık eldivenler, çantan.
<laughs> Konsepte göre giyiniyoruz parantez içinde.
Anladık.
Okey. Hiçbir yere gidilmez diyorsun.
Sen İngilizce biliyor musun?
Hayır.
O, niye her kelimenin sonunda okey diyorsun?
Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Ya bu da yeni moda herhalde Öykü Hanım burada bir şey söyleyince sana ne deyip işin içinden çıkılıyor.
Hayır, şimdi sen benim konuşma tarzımı mı eleştireceksin?
Çok yani çok her konuşmanın arkasında okey.
Kıyafetimi eleştirebilirsin. O yetkiye sahipsin.
Türkçe konuş.
Ben Türkçe konuşuyorum zaten.
Okey ne?
Ne demek ya, sen benim konuşma stilime karışamazsın.
Tamam de yani her şey. Ay ya benimle konuşuyorsun ama her kelimenin sonunda okey demenin anlamı yok.
Seninle konuşmayayım, bana yorum yapma o zaman. Cevap hakkı doğmasın.
Ben konuşayım sonra bitirirsin. Ben sana hani laf yetiştiremem.
Sen giriyorsun araya ben bir şey söylerken.
Sinem, sen İngilizce biliyor musun?
Neyse, hayır bilmiyorum tabii ki.
Okey'den başka kelime var mı? Bildiğin.
Var tabii ki. Hayır yani bildiğim.
Yani ama artık dilimize yerleşmemiş mi?
<clears throat> Yerleşti de ama o bastıra bastıra okey diyor. Her seferinde dikkat ediyorum. Her şeyine okey, okey.
Konuşma stilim bu.
Ha, konuşması tarzı, tavrı rahatsız ediyor olabilir. Onu eleştir. Yani oradan girme, anladın mı?
İşte o rahatsız ediyor.
Çünkü
Yani sen sanki İngilizce biliyor gibi okey diyor. Onun için sordum biliyor musun?
Ne güzel işte, öyle görünüyorum.
Nihal diyor ya aksanlı konuşuyorsun diye.
Çok güzel.
Mesela o öyle bir eleştiri yapıyor. Sen de konuşmasıyla ilgili bir eleştiri yapacaksan, ki yapmamanı tercih ederim tabii ki. Kıyafetten bahsediyoruz burada. Ama yani kendini tutamayıp da söyleyeceksen de o şekilde ifade et.
Yo yani beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Nihal.
Ya bilmiyorum. Saçların güzel olmuş. O deri buralarına taktığın kolye falan o fikri de beğendim.
Teşekkürler.
Ama keşke deriyle devam etseydin. O şeyi pek bağdaştıramadım. Yani altın Halil Sezai, üstün böyle Pamela gibi duruyor.
İçimde deri şortum var ama
O elindeki taşlı eldiveni de hiç karıştırmasaydın keşke. Hani çok fazla bir şey görmek istemezdim. Deriden gitseydin daha şık olurdu diye düşünüyorum.
tamamen deri deri oluyordu ve çok kolay görünüyordu deri deri yani.
Böyle de güzel görünmüyorsun.
Ben siyah giyiniyorum evet ama hiçbir zaman bir siyahım da bir siyahımı tutmuyor yani. Hepsinin bir yerinde bir şey oluyor.
Zor diye sonu olmayan bir yola girmek ne kadar lüzumsuzsa şu an yaptığında bana o kadar lüzumsuz geliyor. Teşekkür ederim.
Senin her gün aynı şeylerle giyinip gelmen gibi mi?
Eleştirseydin Ayşenur, teşekkür ederim.
Ben cevap hakkı verildiğinde bana cevap veririm.
Senin gibi cevap veriyorum.
Senin gibi el kaldırıp atlamam. Çünkü ben sadece işimi yapıyorum.
Ben ne zaman el kaldırıp atlamışım pardon?
Sen çok atlıyorsun.
Yo.
Senin işin gücün ben çıkınca eleştirmek olduğu için atlıyorsun. Ben burada ben şöyleyim ben böyleyim demem. Hiç nefret ederim kendimden bahsetmekten.
Hiçbir zaman demedin zaten. Kusursuz görünüyorumlar. Türkiye'nin en ters kadınıyımlar.
Şu an kusursuz görünüyorum evet.
Birinciliği ben hak ediyorumlar.
Evet kusursuz görünüyorum.
Kime göre neye göre ya?
Kendime göre seni de ilgilendirmez.
Görsellik o kadar değişik bir şey ki. Sen neyin tribindesin ben anlamıyorum.
İşte bak görselliği de sen sokuyorsun. Derdin bu kızım senin.
Seni kim bu kadar pohpohluyor bilmiyorum ama bayağı yanılıyorsun ya.
Derdin bu. Tek derdin bu. Ama burası bir tarz moda yarışması. Hatırlatayım tekrar sana.
Çiğdem.
Ayşenur, ben senin bu uzun saçına pek alışamadım.
Maviye alışamadın değil mi?
Saçının yok yok, mavi çok güzeldi ama onun sakin modeli güzeldi.
<laughs>
Renk çok değişik. Model de böyle olunca saçında bir ayrı iddia, üzerin zaten hep iddialı. O saçının böyle sakin, böyle bir kibar duruşu vardı kısada.
Ya, evet, sakin.
Sarıda belki böyle olmayacak ama yeşil olunca bilmiyorum, bu benim fikrim tabii.
Sakin bir konsept yaptığımda yine yapacağım.
Ben
Azıcık daha zaman var.
hani zaten kıyafetlerinde çok iddialı. Şimdi bugünkü kombininde de klip çekimi olduğu için tabii ki abartı oluyor her zaman, olabilir. Ama üstünü çok fazla beğendim. Bana da eldivenlerinin rengi, o taşları biraz fazla geldi. Rengi siyah olsa belki daha uyumlu olabilirdi.
Alaturka. <laughs>
<laughs> Yok, ben sevdim ama tek başına sevdim. Hani boynundaki o siyah parıltıyla o taşların birazcık alakasız geldi.
Ben de çok sevdim. Hı hı. Teşekkür ederim Çiğdem.
Ama yine çok değişiksin. Bir tarzın olduğundan yola çıkarsam ben beğeniyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Boyunca bir tane yorum yap. Biz hepsini her gün öyle farz edelim. Çünkü aynı şeyleri söylüyorsun sürekli.
Şimdi gerçek olan şeyleri ben
Bak şu an Çiğdem'in yorumuna girmem bile bir şey.
Şu an sen karışma, Çiğdem'le konuşuyorum.
Nihal, ben burada ne yapıyorum biliyor musun? Gerçek olan şeyin üzerine yorum yapıyorum. Gerçek.
Gerçek olan değil yani gayet şu an.
Bir tarzı var, o bir gerçek.
Hayır, aynı şeyleri ben giyseydim böyle eleştireceğini düşünmüyordum Çiğdem.
Nihal, ben sen giyindiğinde her zaman güzel yorum yapmaya çalışıyorum.
Politik olmaktan vazgeç.
Ne zaman senin üzerinde bir şeyi beğenmedim dedim, çok nadirdir.
Senin takım arkadaşların var, karşı takım arkadaşların var. Sürekli oradan yürüyorsun ve komik yani. Adilim, dürüstüm, cesurum diye geçiniyorsun ama yok yani.
Evet adilim çünkü tarzı var, tarzının üzerine konuşuyorum ben Ayşenur'un.
Bir şey söyleyeceğim.
Ayşegül'ü de beğendiğim çok zaman var.
Benim en çok anladığım da bundan sonra deri.
Yani haksızlık yapıyorsun bana Nihal.
Tarzım deri, okey. Ben Hep deriyle geleceğim. Sen o zaman hep payetlerle gel, taşlarla gel.
Ne zaman hep bak şimdi hiçbir zaman birbirine benzetmedi.
Bunu kabul ediyor musun sen?
Şimdi haksızlık yapıyorsun Nihal.
Hayır, sen bunu kabul ediyorsan yorumuna devam et.
Ama Nihal
Sana sadece şunu söyleyeceğim. Sen insanların gözünü boyamaya çalışıyorsun şu an.
Ben seninle konuşmuyorum.
Çünkü Çiğdem sana burada beğenmediğini defalarca kez söylemedi. Tam tersi beğendiğini söyledi.
hep iyi şeyler söylemeye çalıştım.
Sen buraya en çirkin abiyeni giyip geldiğinde bile o Çiğdem çok sevimlisin, çok tatlısın, çok yakışmış dedi.
Mesela
Bunu söyleyebiliyorsa sen takım
ne zaman?
Nasıl ne zaman?
arkadaşlarınla hep böyle yorum yapıyorsun. Beni ben giysem beğenmezsin diyemezsin.
Evet, çünkü ben son zamanlarda, son haftada baktım. Sana ve Emel'e sürekli aynı yorumu yaptı.
Sen insanların gözünü boyamaya çalışıyorsun Çiğdem beni beğenmiyor diye ama yanlış yapıyorsun.
Sen farklısın, senin bir tarzın var. Sen
Özden'i de
Yanlış atı
farklısın, senin bir tarzın var.
beğeniyorum. Beğendiğimde söylüyorum.
oynuyorsun.
Çok tartıştığımız zamanda bile çıktığında buraya söylüyorum. Sadece geçen hafta bir gün görmek istemiyorum. Bakıyorum, görmüyorum dedim. Tek yorumum o oldu. Kavga etmiş olmam, onun üstünü başını beğenmediğim anlamına mı geliyor? Ben sana kaç defa çıktım burada, birbirimize girdik. Gittiğin zaman ben senin kıyafetini hep güzel eleştirdim. Ama sen ne yaptın? Kalitesizlikten vurdun. Efendim yaşam tarzından vurdun. Efendim oradan vurdun, paradan vurdun, bir şeyden vurdun.
Yaşam tarzından, evet ya, ben gerçekten bir kez kontrolsüz şurada bir yapılabilir.
Yani lütfen. Bazen yapıyorsun Nihal, tamam yaptın, özürünü de diledin.
Senin yaptıklarının yanında devede kulak denir ya, sen bilirsin onları.
Tamam, özürünü de diledin.
O kalıyor.
Ama yapılan şeylerin üzerinde konuşuyorsak lütfen şimdi benim sessiz olmamı bekleme.
Ezgi Baylar.
Ayşenur farklı gözüküyorsun. Saçların çok güzel olmuş, değişik olmuş.
Teşekkür ederim.
Güzel duruyor. Boynuna yaptığın o zinciri çok sevdim. Ama eteğinde yakından da gördüğümde böyle bir deformasyon duruyor. Hani içeride de yapmaya çalışıyordun.
Eteğin kumaşı böyle kırışık bir kumaş ve ben onu kestim.
Evet. Ha, yok yok, farkındayım, biliyorum. Gördüm, yakından da gördüm. Yani uzaktan bakıldığında güzel gözüküyor ama yakında biraz deformasyonlar var. Yani böyle bakıldığında iyi duruyor ama ben eldiven ve çantayı sevemedim.
Teşekkür ederim.
Özden.
Ayşenur, ben altına o bağladığın şeyi beğendim. Böyle saçlarınla falan samuray gibi bir görüntü var. Yani genel olarak güzelsin ama bir karmaşık duruyor.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ayşenur Balcı, ayakkabı 120 lira, çanta 199 lira, eldiven 300 lira, etek 199 lira, deri büstiyer 300 lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Saçların çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Çantanı da bırak. O altındaki şey böyle eşofman kumaşı galiba, değil mi?
Ya böyle hasır masa örtüleri gibi bir şey vardır ya, kalındır böyle hani. Ne yapsam böyle kalıyor, kırışık kalıyor mesela.
Anladım, çok beğendim onu. O boynuna sardığın zincirler ekstra bir şey galiba.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Bunu parça değil aslında.
Bluzun parçası mı?
Ben bunu kendim sardım. Bunu da geceden beri kendimiz terziyle yaptık.
Yani o bir kolye o yani sonuçta.
Normal zincir almıştım 2 metre.
Aha.
<laughs> Onu sardım.
Beğendim, çok iyi görünüyorsun bugün.
Çok teşekkür ederim.
Eldivenlerine bayıldım.
Teşekkür ederim.
Değişik yapıyorsun ama bu sefer güzel değişik yapmışsın.
Çok teşekkür ederim.
Bir gün olsun kişisel garezlerinizi lütfen bir kenara bırakın ve objektif yorum yapın. Kızdığınızı birbirinize biliyorum çoğu zaman ama arada objektif olmak lazım.
Ayşenur hoş geldin.
Hoş buldum Nurella.
Kendin tasarladın.
Evet.
Evet. Ben kolyeyi bittim. O zinciri yani oraya sarman o bir numaradır işte.
Gerçekten.
O karanlığın içinde de o pırıltılar. Çantanı hiç sevmedim, hiç yakıştıramadım o çantayı yani. Bu kombinde olmamış o. Hani sen böyle bir şeyleri boyardın ederdin.
Çanta bitti. <laughs>
Bitti mi?
Evet.
Yaratın o zaman.
Evet, yenilerini alacağız artık.
Yani yenilerini alın, yaratın. Evet, en azından değişik bir şey gördük. Ben saçlarının bu renginden <laughs> çok hoşlanıyorum.
Gerçekten mi? <laughs> Sarı olmasa mı acaba?
Yo yani onu bilemem.
Olsun.
O senin zevkin.
Çok teşekkür ederim.
8.
Teşekkürler.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Saçları çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Tarz. Üzerindeki deri ve o kumaşın birleştirin şekil ve yani o salaşlık aynı zamanda rock hava, tarz, saçlarıyla eldivenle bütünleştin. Çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hakikaten çok böyle şeyler, farklı tarzlar, özellikle sizin tasarladığınız bir şeyler göremiyoruz. O ayrıca tebrik ediyorum sana. Tabii ki terzi işler biraz daha düzgün olmalı ama ben onu bakmıyorum. Ben şu anda sadece tasarım olarak bakıyorum. Ve senin saçların, makyajların yaptığın bu tasarımla ne kadar iyi uyduğunu onu bakıyorum. Çantanı göremiyorum.
Ya çok teşekkür ederim.
<laughs> Onu hiç görmüyorum.